Son derece önemli ve bizim eğitim sistemimizde mesleki ve teknik eğitime gereken ağırlığın verilmesi, meslek okullarının yeniden açılması da önceliklerimiz arasında yer alıyor. Bunun sağlanması için hem eğitimin niteliğinin, kalitesinin geliştirilmesi, uygulamaya yönelik bir eğitimin verilmesi, hem de aynı zamanda tabii bu işsizliğin ortadan kaldırılıp istihdamın sağlanması için bu öğrencilerimize biraz evvel söylediğim seksen bir ilimize altı yüz seksen bir projemizin hayata geçirilmesi son derece önemli. Bizim iktidarımızda öğrencilerin hangi alana yatkın olduğu erken dönemde tespit edilecek. Bu gelişmiş ülkelerin eğitimdeki başarısının en önemli sebeplerinden bir tanesi ve öğrenciler erken yaşta başarılı oldukları, istekli oldukları alanlara yönlendirilecek. Üstün yetenekli öğrencilerimiz, gençlerimiz ülkemizin en önemli cevherlerinden. Bu cevherleri bugün zamanında tespit edemiyoruz. Tespit edilse bile yabancı ülkelere kaptırıyoruz. Bunun önüne geçilmesi için üstün ve farklı müfredatlara sahip üstün yeteneklilere özel okulların açılması, bu değerlerimizin erken yaşta tespit edilip burada kendilerine uygun eğitimin verilmesi sağlanacak. Özel eğitime ve rehabilitasyona ihtiyacı olan öğrencilerimizin haftalık ders saatlerinin arttırılması, milli eğitim politikamızın unsurlarından bir tanesi ve tabii biraz evvel de söylediğim gibi ilk öğretim ve orta öğretimde de okul öncesi eğitimden üniversite sonuna kadar milli ve manevi değerleri önceleyen bir eğitimin hayata geçirilmesi ve yine her zaman altını çizerek ifade ettiğimiz İmam Hatip liselerimizin, İmam Hatip okullarımızın ve ilahiyat fakültelerimizin taşıdığı manayla uyumlu hale getirilmesi de milli eğitimdeki en önemli hedeflerimizdendir. Öğretmenlerimizle ilgili sorunlar dört temel başlıkta toplanabilir. Bir tanesi sistemde istikrarsızlık. Öğretmen ve öğrencileri deneme tahtası haline getirmiş. Öğretmen bu değişen sisteme kendi mi adapte olacak, öğrencisini mi adapte edecek, tam adapte olayım derken yeniden sistem değişecek. Böyle bir şey kabul edilemez. Biz inşallah istikrarlı bir eğitim sistemi ve müfredatla öğrencilerimizi ve öğretmenlerimizi deneme tahtası olmaktan kurtaracağız. Ekonomik bunalım, aldığı maaşla geçinemeyen, ek işler yapmak zorunda kalan öğretmenlerimiz verdikleri hizmete odaklanamıyorlar. İnşallah bütün memurlarımız olduğu gibi öğretmenlerimize de yüzde yüz elli maaş zammıyla işe başlayacağız. Özel okullardaki öğretmenlerimize de taban maaş uygulamasını getireceğiz. Ailenin bir araya getirilememesi öğretmenlerimizin çok önemli bir sorunu.
Ailesi başka ilde, kendisi başka ilde, eşi başka ilde, kendisi başka ilde, gurbette olan öğretmenlerimiz yaptıkları işe odaklanamıyorlar. Öğretmenlik Meslek Kanunu'nda yapılacak düzenlemelerle tüm eğitimcilerimizin aile bütünlüğünü de inşallah teminat altına alacağız. Tabii Şubat ayında yasalaşan ve öğretmenlerimizde büyük hayal kırıklığına yol açan Öğretmenlik Meslek Kanunu'nu, hak ve meslek itibarını önceleyen, öğretmenlik mesleğini stratejik meslekler kategorisine alan bir kanun olarak inşallah yeniden düzenleyeceğiz. Öğretmenlerimizin, eğitimcilerimizin talep ve beklentilerini inşallah bu noktada yerine getireceğiz. Yine milli görüş sözü olarak ifade ediyorum. Yeniden Refah Partisi olarak atama ve tayin sistemini mutlaka düzenleyeceğiz. Ehliyete, liyakate dayalı adil bir atama ve tayin sisteminin eğitim sisteminde hayata geçirilmesi son derece önemli. Ve ataması yapılmayan yüz elli bin öğretmenimizin de atamasının hızlı bir şekilde gerçekleştirilmesi için kollarımızı sıvayacağız, gereken adımları atacağız. Sözleşmeli ve ücretli öğretmenlik ortadan kaldırılacak. Bütün öğretmenlerimiz, bütün eğitimcilerimiz kadrolu hale inşallah getirilecek. Ve yine altını çizerek ifade etmek istediğimiz bir husus, milli eğitimimizi milli olmaktan uzaklaştıran, kaliteli nesil yetiştirmemiz önünde en büyük engellerden bir tanesi olan Fulbright Anlaşması'nı ortadan kaldıracağız. Milli eğitimi gerçekten milli hale getireceğiz inşallah. Hem ahlaki ve manevi değerleri yüksek, hem de bilim ve teknolojiyle donanmış nesiller yetiştirilmesi. Ana hedefimiz budur. Taklit eden ve kopyalayan değil, araştıran, yenilik getiren ve icat eden nesillerin yetiştirilmesi ve bununla birlikte söylenmesi gereken tüm bölgelerimizde doğusunu batısından ayırt etmeden öğretmen, kurum ve müfredat açısından bir standartizasyonun sağlanması. Çünkü bu noktada eşit olmayan öğrencilerin aynı sınavlara tabi tutulması çok büyük bir haksızlıktır. Öğretmen, kurum, teçhizat ve müfredat açısından Türkiye'nin tüm bölgelerinde standartizasyonun sağlanması en önemli hedeflerimizdendir. Yüksek öğretimle ilgili de kısaca birkaç hususu arz edeceğim. iki yüzden fazla üniversitemiz var. Dünyada ilk beş yüz üniversite sıralamasına çoğu zaman bir tane üniversitemiz bile girmiyor. Toplam patent başvurusu ve bu patentlerin ticarileştirilmesi gibi ölçütler bakımından yüz seksen iki tane üniversitemiz sıfır çekiyor. Ve biz sayısıyla övünüyoruz ama üniversitelerin içinde bir şey yok. Bizim onda birimiz kadar üniversiteyle gelişmiş ülkeler bizim on mislimiz iş yapıyor. Dolayısıyla yüksek öğretimde çok ciddi bir bilimsel kalite ve Ar-Ge iklimi problemimiz var. Bunun çözülmesi en önemli hedeflerimizden bir tanesi olacak. Ve tabii iki bin on dokuz yılında yapılan bir araştırmaya göre Türkiye'de bin kişiden doksan beşi üniversite öğrencisi.
Avrupa Birliği'nde bu ortalama bin kişiden otuz sekiz kişi. Bu kadar çok insanı üniversitelere yönlendirip, üniversiteleri açıp, üniversite öğrencisi yapıp bunlara gereken istihdam imkanı da sağlamadığınız zaman her sene işsizler ordusuna yeni yüz binleri, yeni milyonları ekliyorsun. Dolayısıyla biz gelişmiş ülkelerde olduğu gibi yeni üniversiteler açmak yerine mesleki ve teknik eğitime ağırlık vereceğiz. Üniversiteleri hem gerçekten bilim üretir hale getireceğiz, hem de orta öğretimden başlamak üzere mesleki ve teknik eğitime ağırlık vereceğiz. Yüksek öğretimle ilgili söylenmesi gereken diğer önemli bir husus, bölümlerin ve öğrenci kontenjanlarının ülkemiz ve dünya gerçeklerine göre yeniden teşekkül ettirilmesi. Gereksiz yere bir sürü bölüm açılmış, İçleri boş, kontenjanı yok, öğrencisi yok. Dünya kadar maddi külfete katlanılmış, hayır. İhtiyaca göre, dünya ve Türkiye gerçeklerine göre bölümlerin ve kontenjanların revize edilmesini sağlayacağız. Ve tabii üniversitelerimizin çözüm üreten yerler olması için üniversite sanayi işbirliği, üniversite sivil toplum işbirliğine büyük önem vereceğiz. Üniversitelerimizin araştırma bütçelerinin paylarını, merkezi bütçeden aldıkları payları arttıracağız. Akademisyenlerimizin gelir seviyesinin arttırılması, ders yüklerinin azaltılması en önemli konularımızdan bir tanesi olacak. Dayı, amca, yandaş, rektör, dekan ataması torpillerinin önüne geçilmesi. Bütün atama ve tayinlerde ehliyet ve liyakate önem vereceğimiz gibi burada da bu konuya önem vereceğiz. Bizim iktidarımızda hangi görev olursa olsun o göreve dayısı olanlar değil, hakkı olanlar gelip oturacak inşallah. Öğrenim kredilerinden hiçbir şekilde faiz alınmayacak. Bu kredilerin geri ödemesi genç okulu bitirdikten sonra değil, bir işe girip istihdam olduktan iki sene sonra başlayacak. Geçmiş dönemden kalan öğrenim kredisi faizlerini de devlet olarak inşallah silip sıfırlayacağız. Üniversite öğrencilerimizin yurt ve barınma problemleri için gerekli adımları atacağız. Biraz önce koordinatörümüz de ifade ettiler. Türkiye'de dört milyon yüksek öğretim öğrencisi var. altı yüz doksan bin yurt kapasitesi var. Dolayısıyla bu yetersiz kapasitenin arttırılması ve aynı zamanda kaliteli bir arttırımın yapılması önceliklerimizden olacak. Gençlikle ilgili söyleyeceklerimize geçmek istiyorum. Özet olarak ifade etmek gerekirse gençlerimizin kaliteli bir eğitim alması, bilimsel kalite, ahlaki ve manevi kalite. Bununla beraber bu eğitimin kitabi bilgiye, ezbere dayalı bir eğitim değil, uygulamaya yönük, gerçek hayata yönük, dönük, gerçekten meslek sahibi yapan bir eğitim olması.
Bu mesleği o gençlere kazandırdıktan sonra onlara o mesleği icra edebilecekleri bir iş imkanının, istihdam imkanının sağlanması. Bu da yetmiyor. O işten elde edeceği gelirin tatminkar olması ve gelişmiş ülkeler seviyesinde en az olması. Bakınız Kocaeli'nden teşkilattan bir kardeşimizin evladı doktor, tıp doktoru. Babasının başının etini yiyor. Ben İngiltere'ye gideceğim, orada devam edeceğim. Niye yavrum, niye ülkeni bırakıyorsun, niye bizi bırakıyorsun? E babacığım diyor, bugün gitsem ilk ay yedi bin sterlin maaş alacağım.